Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Halep keçisinin bereketinden, büyüme hızından bahsetmeye çalışacağım. Daha önce süt verimiyle alakalı çokça zaten video yapmıştık. Bunların yılda, yine günde, ayda neler verdiğini tek tek bahar döneminde ayrı, güz döneminde ayrı, yaz döneminde ayrı hesaplarını yapmıştım. Ama büyüme hızıyla alakalı da bir video yapmak istedim. Biz bunları başlamadan önce, Halep keçileriyle tanışmadan önce, almadan önce kağıt üzerinde yapıyorduk. Bunları da aslında kanalda çok paylaşmak istemedim. Çünkü kağıt üzerinde hesaplar olduğu için net ve kesin bilgi olsun diye böyle bir sene, 1,5 senenin geçmesini bekledim. Yapmış olduğumuz hesaplar Allah'a şükür tuttu. Hatta beklediğimiz hesabın da üzerinde bir verim oldu. Allah'a şükür diyelim. Şimdi size hemen kısaca onların hesaplarından bahsedeyim. Şurada ileride görmüş olduğunuz keçilerimizden şu yine işte bazı keçilerimiz bu sene Aralık ayında doğurdular. Gerçi bu sene demeyelim, geçen sene. Bunlar onların yavruları. O keçilerimiz geçen sene yine 2023'ün Mart ayında, Nisan ayında doğurmuşlardı. Geçen sene doğumlarımız Mart-Nisan döneminde olmuştu ve hemen Temmuz ayında tekrar tekelerini aldılar. Biraz önce gösterdiğim keçiler ve Aralık ayında da bunları doğurdular. Yani hayvanlar 2023 yılında bir yıl içerisinde hem Mart-Nisan döneminde doğum yaptılar. O yapmış oldukları doğumların da yavruları bunlar. Bunlardan da şimdi yavru bekliyoruz. Onları da size gösteririm birazdan. Hem de Aralık ayında bunları doğurdular. Şimdi bunları doğuran keçilerimiz bir ay sonra Ocak ayında tekrar teke aldılar ve Mayıs ayında tekrar onlardan doğum bekliyoruz. Yani 1,5 seneye varmamış oluyor. 1,5 seneye varmadan 3 tane doğum yapmış olacaklar. Eğer şu anki aşım döneminden de başarılı geçmişlerse, yani teke aşımı yapmışsa, yavru yine tutmuşsa, ki tuttu gibi, çünkü teke artık kovalamayı bıraktı. Ocak ayında hepsi tekesini aldı diye gördük. Yani 1,5 yıl içerisinde dediğim gibi 3 doğum yapmış olacak. 2023 yılı içerisinde de 2 kere doğum yaptı. Şimdi biz başlamadan önce şöyle bir hesap yapıyorduk. O hesabı beraber yapalım ki bu hesap artık tuttuğu için rahat bir şekilde sizlerle paylaşabilirim. Şimdi 2024 yılındayız şu an. Bu sene için 20 tane anaç doğum yapmış, yeni doğum yapmış Halep keçisi gibi böyle ikizlik oranları yüksek keçilerden aldığınızı varsayalım. 20 tane eğer bu şekilde yeni doğum yapmış keçi alırsanız yanında 40 tane de yavrusuyla gelecek. Bunlar genelde yavrular, ikiz yavrular bir dişi bir erkek şeklinde çıkıyor. Farklı da çıkabilir ama genel ortalama rakamlar üzerinden gideceğiz şu an. Bir dişi bir erkek yavrulu 20 tane anaç hayvan aldığınızda yanında dediğim gibi 40 tane de oğlayla gelecek. Siz bu 20 tane oğla satabilirsiniz. Erkek olan oğlakları satabilirsiniz. Diğer 20 tane dişiyi de sürünüze kattığınızı düşünelim.
Ne oldu? 40 tane dişi anaç hayvanınız olmuş oldu. Eylül-Ekim dönemlerinde, teke katım döneminde bu oğlaklar da artık tekesini alabileceği için siz 40 tane aşım yapılacak keçinizle beraber sezona girmiş olacaksınız. 40 tane keçiniz gebe kaldığında bir sonraki yılın yine Şubat-Mart dönemi geldiğinde, yani keçilerinizi almış olduğunuz dönem geldiğinde bu 40 tane anacınız da doğum yaptığı zaman 80 tane oğlak olmuş olacak. Yani 80 tane oğlak geldi. 40 da elinizde anacınız vardı. 120 tane hayvana ulaşmış oldunuz daha bir yıl olmadan. Hemen kısaca tekrar özetleyelim. Biraz karmaşık gelmiş olabilir. 20 tane hayvan nasıl bir sene olmadan 120'ye çıktı diye düşünebilirsiniz. Şöyle hemen kısaca toparlıyorum. 20 tane Şubat-Mart döneminde bu tarz hayvanlardan aldık. Altlarında oğlayla veriyorlar tabii ki de. Bunu da belirteyim. Yani Şubat-Mart dönemi diye o yüzden söyledim. Eğer hayvan almada gecikirseniz böyle Haziran dönemine doğru, yani yaz başlangıcına doğru oğlaklar artık kendini kurtardığı döneme doğru eğer hayvan alırsanız yanında oğlaklarını vermiyorlar. Verseler bile sadece erkeklerini veriyorlar. Dişi oğlakları yine vermiyorlar. O yüzden zaten dönem olarak Şubat-Mart döneminde aldığınızı varsayarak hesap yaptım. Yeni doğurmuş 20 tane yanında ikiz oğlağıyla beraber 20 tane hayvan aldığınız zaman bunun 40 tane oğlağı olacak altında. Bu 40 oğlan 20'si erkek dedik. Bu 20 erkeği satabilirsiniz. 20 tane dişinizi de sürünüze kattığınız zaman 40 tane dişi hayvanla Eylül-Ekim dönemine, yani teke katım dönemine girmiş olacaksınız. Bu 40 tane keçiniz sizin tekesini aldığı zaman tam 5 ay zaten bunların gebelik süreçleri var. Yani tekrar Şubat dönemi geldiğinde, Şubat-Mart dönemi geldiğinde bu hayvanlar tekrar doğum yapacaklar. 40 tane hayvanınız da doğum yaptığında buradan size 80 tane, şu oğlağımızın ağzında naylon var, onu alalım. Evet, yemiyor aslında ama tatlı olduğu için yalıyor, bırakıyor. Buraya yeni aldı. Bunları ben videodan sonra yakarım. Evet, hesabı hemen bitirelim. Oraya koyduk, cebime koyayım en iyisi. Bunları tekrar alıyorlar. Evet, 40 tane hayvanımız Eylül-Ekim döneminde gebe kaldı dedik. Bunlardan 80 tane yavru geldi. Bu 80 yavruyu yine sürümüze koyduğumuzda 120'ye çıkmış oldu. Hatta biz bunu bir tur daha ilerletelim. Şimdi 80 yavrunun 40'ı dişi 40'ı erkek olacak muhtemelen ortalama rakamlar üzerinden gittiğimizde. Bu 40 erkeği yine satın. 40 tane dişiyi de yine sürünüze ekleyin. Ne yaptı? 80 tane anaç hayvanla, yine naylon var burada. Onu da alalım. 80 tane anaç hayvanla yine sizin Eylül-Ekim döneminde teke katım dönemine girdiğinizi düşünelim. 80 tane hayvanınız yine gebe kalacak ve ikinci yıla bu sefer geçtiğinizde Şubat-Mart döneminde ikinci yılınızda 80 tane hayvanınız 160 tane oğlak doğuracak. Bu 160 tane ile 80 anacınızı da yine birleştirdiğimiz zaman 240'a ulaşmış oluyorsunuz. Yani hesap bu şekilde. Bu hesap tutar mı tutmaz mı diye çok aklımda şüpheler vardı.
Başlamadan önce de yani hesap kağıdı üzerinde tutuyor ama işin içerisine girdiğinizde bu şekilde olur mu olmaz mı diye kafada soru işaretleri oluyordu. Ama çok şükür oluyor. Yani sizin almış olduğunuz 20 tane anaç hayvan Şubat-Mart döneminde almış olduğunuz 20 tane anaç hayvan tam ikinci yılında 240'a ulaşmış oldu. Yani bunu olmaz gibi düşünebilirsiniz ama oluyor. Biraz önce size bahsettiğim gibi biz mesela anormal bu sene bir şey yaşadık. Keçilerimiz erken tekelerini aldılar ve bir senede 2 doğum yaptılar. Ben bu hesapları yaparken senede bir doğummuş gibi hesap yaptığım halde bu şekilde oluyor. Zaten doğrusu da bu. Ondan da bahsedelim. Doğru olanı bizim gibi süt işletmelerinde senede bir doğum yaptırmak. Eğer senede bir doğum yaptırmazsanız sütten faydalanamıyorsunuz. Normalde bizim önceki yıllardaki doğumlarımız Şubat, Mart döneminde, Mart, Nisan döneminde bu şekilde oluyordu. Yılda bir doğum oluyordu. Öyle olduğu zaman sezon boyunca sütten güzel faydalanabiliyorsunuz. Ama bu şekilde sayı çoğaltmak adına fazla oğlak olsun diye yaparsanız bu sefer sütten zararınız oluyor. Çünkü hayvan gebe kaldığı zaman elbet sütü azaltıyor. Yine doğuma yakın dönemlerde hayvanı rahatlatmak için bırakmanız gerekiyor sütü. Oğlak doğacak, oğlak emecek. Yani sürekli altında oğlak olacağı için sütten siz değil oğlaklar faydalanmış oluyor. Ama biz tabii böyle bir şey istemiyoruz. Biz sütten faydalanmak istiyoruz. Yani bizim bu seneki durum çoğalma hızı açısından güzel oldu ama böyle bir şey doğru değil. Hayvanın yılda bir kere doğum yapması doğru olanı. Eylül-Ekim dönemlerinde teke katım dönemini atlattıktan sonra Şubat-Mart gibi de doğurması lazım. Ve sizin tekrar bir sene boyunca sütü rahat bir şekilde sağmanız lazım. Sütten faydalanmanız lazım. Süt verimleri hakkında zaten detaylı videolarımız var. Bunları yaptım ben geçen sene özellikle. Süt verimini tek tek hesaplamıştık. Tablo tablo hangi hayvandan ne kadar aldığımıza kadar söylemiştik. 500 litreyi açtığımız keçiler vardı. Onların da sayılarını söyledim ben ne kadar açtığımızı. Yine 500 litreye yaklaştığımız keçilerimiz oldu. Bunların detaylı videoları kanalımızda var. Bunlara da bakabilirsiniz. Süt hakkında zaten genelde çok video yaptık ama bu çoğalma hızıyla alakalı video yapmamıştık. Bunu bekledim. Özellikle net, kesin bir bilgi olsun diye bu şekilde beklemeye karar verdim. Görelim, test edelim. Eğer oluyorsa kağıt üstünde kendi yapmış olduğumuz hesaplardan ziyade tutmuş olan burada gösterdiğimiz hesabı paylaşalım istedim. Zaten kanalımızı sürekli takip edenler bilecektir. Ben bunların ay ay verimlerini, ne harcadığımızı, iş yükünü, bize getirdiklerini, götürdüklerini bunları zaten kanalımızda geçen sene ay ay hesaplayıp paylaştım. Bunu da kanalımızda ulaşabilirsiniz. Her ayın ayrı kendi içerisinde özetini yapmıştık. Keçilerimiz dinleniyorlar.
Burada geçen senenin oğlakları da var. Onlardan da bu sene doğum bekliyoruz. Şöyle hayvanları bir kaldıralım. Biz tabi hareket halinde olmayınca onlar da dinlenme pozisyonuna geçtiler. Sabahtan beri dışarıdayız zaten. Biraz yorulmuş da olabilirler. Biraz sonra ahırımıza doğru döneceğiz. Hayvanları kaldırdıktan sonra detaylı olarak sohbetimize devam edelim. Evet, tekemiz burada. Burada baba oğul kafa tokuşturuyorlar. Şu bizim tekemiz. Geçen sene aşım yapan. Yine bu sene de bunu kullanıyoruz. Bunlar da yavruları. Şu an bunlar 9-10 aylık. Mart, Nisan döneminde bir yaşına girecekler. Şu an baba oğul kavga eden iki tane keçimiz. Şöyle oğlakları göstereyim ben size. Genelde videolarda oğlakları görmeyi daha çok istiyorsunuz. Bir yandan oğlakları gösterelim, bir yandan yine dediğim gibi devam edelim. Aslında bu şekilde çoğalma hızını sık tutmak adına tekeye ayırmaz eğer içeride tutarsanız hayvanlarda biraz yıpranma da olabilir. O yüzden bu şekilde yapmak aslında doğru değil, biraz önce dediğim gibi. Sadece senede bir doğum yaptığınızda zaten hesaplar tutuyor. Bizimki gibi senede iki doğum yapmanıza zaten gerek yok. Biz de yapmak istemiyorduk. Tekeyi ben ayıramadım. Çünkü ona ayrı bir yer yapmam lazım. Öyle bir pozisyonum yoktu. Ayrı bir bakım şartı sunamadık. Hep keçilerimizin içerisinde durdu. Hayvanların da keyfi eğer yerindeyse, bakımları güzelse, meranız güzelse, kaldıkları yer, ahırınız, çevreniz güzelse keçiler hemen hızlı tekrar teke alıyorlar. Aslında tekeye ayırmak lazım. Sadece Eylül-Ekim döneminde işte planladığınız dönem neyse o dönemde tekeyi katarak sadece yılda bir doğum yaptırdığınızda zaten bu çoğalma hızına erişiyorsunuz. Ekstra fazladan hayvanlara yüklenmeye gerek yok. İnşallah önümüzdeki sene hedefim tekeye ayırabilirsem tekrar böyle yazın bir daha hayvanların teke almasını istemiyorum. Eylül-Ekim dönemlerinde sadece alsalar bize yetecek. Çünkü bu sene biraz sütten zararımız olacak. Hayvanlar sık teke aldılar. Süt konusunda biraz sıkıntı yaşayacağız ama yavrumuz olacak. Hayırlısı olsun. Bu sene böyle oldu. İnşallah önümüzdeki sene bunları düzenleyeceğiz. Yorumlarda yine bilgi paylaşımında bulunabiliriz. Yorumlarda detaylı olarak soru sorabilirsiniz. Şu an buradakilerin hepsi erkek sanırsam. Bakıyorum. Evet, hepsi erkek bunların. Neredeyse babasına yaklaşmış.
Evet, biz şu an burada Halep keçisi yetiştiriciliği yapıyoruz. Ama bu hesaplar bu tarz ikizlik oranları yüksek olan keçilerde de geçerli. Saanen olabilir, Maltız olabilir. Yine Alpin keçilerinde de ikizlik oranları yüksek. Hemen ufak tefek atladığımız ya da detay olabilecek yerlerden de bahsedelim. Şimdi biz bu sürüye ilkine doğum hayvanları kattığımızda tabii onlar ilkine doğurduklarında ikiz yapmayabilirler. İlkine doğum hayvanlarda ikizlik oranları düşük. Genelde tek yapıyorlar hatta. Onları da gerçi bu sene görmüş olacağız. Şu an bizim ilkine doğuracak hayvanlarımız var. Bakalım onlar Mart-Nisan dönemlerinde doğurduklarında ikizlik oranları ne durumda olacak bakarız. O yüzden çok hesap bu şekilde tutmaz. İlkine doğuran hayvan ikiz yapmayabilir diyebilirsiniz. Doğru. Biz çünkü doğan oğlağı da sürüye katıp onları da teke aldığını varsaydık ve onların da ikiz yaptığını varsaydık. Ama yine anaçlardan 300 yapanlar falan da oluyor. O da onu dengeleyebilir. Dengelemese de yine verimler yüksek oluyor. Hayvanların gebelik süreci de 5 ay olduğu için hızlı bir şekilde çoğalıyorlar. Evet, bunları burada yalnız bırakalım. Ben keçilerimizin yanına gideyim. Evet, şundan da bahsedelim. Biz her şeyin yolunda gittiği bir senaryo çizdik tabii ki de. Allah kimsenin işini gücünü bozmasın. İnşallah herkesin işi gücü rast gelir. Bir sıkıntı da yaşayabilirsiniz. Bir salgın hastalık ya da hayvanlarınızda bir kayıp da yaşayabilirsiniz. Öyle bir durumda tabii ki de bu hesaplar tutmayacaktır ama ben normal şartlarda ve normal verilerden yola çıkarak bu hesabı yaptım. Şurada geçen senenin oğlağı var. Bunu zaten videolardan biliyorsunuz İlknur. Şu an bu hayvanımızı da tam bir yaşına geldiğinde doğumunu beklediğimiz hayvanlardan. Geçen senenin yavrusu ama bu sene doğuracak diye bekliyoruz. Bunlar da şu anki yavrularımız. Bunlar Aralık doğumlular. Ama bunlardan da önümüzdeki sene bir doğum bekliyoruz. Aslında bunları da tekeye katmak için bir yaşını beklemek en uygun olanı. Bunları bir yaşına geldiğinde, yani önümüzdeki sene Kasım-Aralık döneminde tekeyle buluştursak aslında daha güzel olur. Çünkü hayvanlar 6 aylıkken gebe kalabiliyorlar. Ki bizimkiler kaldı. Biraz önce dediğim gibi bakım şartları bunda çok önemli. Her hayvanda gebe kalmaz. Ama 5-6 aylık hayvanın da gebe kalması gelişimi açısından biraz sıkıntı yapabiliyor.
Bunlar da aslında şöyle bir 8-9 ay, yani 1 yaşına ne kadar çok yaklaşırsa o kadar iyi. Öyle bir şey de yapılabilir. Evet, şunu da söyleyelim. İlk defa izleyenler olabilir. Kanalımızı ilk defa keşfedenler olabilir. Bizim Temmuz ayında bütün keçilerimiz tekesini almadı. Sadece 5 keçimiz tekesini aldı ve 5 doğum oldu. Normalde bütün doğumlarımızı biz Şubat-Mart döneminde, yani şu an içinde bulunduğumuz dönemde bekliyoruz. Az kaldı doğumlarımız. Belki önümüzdeki haftalarda yeni doğumlarla alakalı videolar da yapabiliriz. Geneli yıllıkçı, yani geneli yılda bir doğuruyor ama sadece bir 5 keçimiz önden teke aldılar. Diğerleri yine bahar döneminde doğumunu beklediğimiz keçiler. Şurada mesela hemen 2 tane var. Baharda doğumunu beklediğimiz keçi. Şubat-Mart döneminde inşallah onların da videolarını yaparız. Hatta bu konuyla alakalı bahar döneminde şöyle bunlar da doğursunlar. Şunlar doğuracaklar. Arkada yine doğuracak keçilerimiz var. İnşallah onların da bütün doğumları bittikten sonra bu konuyla alakalı tekrar bir video yaparız. Karşı tarafta bahçe var. Keçilerimiz oraya girmesinler. Ben onları çevireyim. Sonra bir kendim de izleyeyim neler anlatmışız. Unuttuğumuz noktalar var mı? Sonra kısaca toplayarak videomuzu bitirelim. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlarda yine sorabilirsiniz. Evet, şöyle bir baktım neler anlatmışız diye. 3 aşağı 5 yukarı her şeyi anlatmışız diyebiliriz. Videoyu artık kapatalım. Şöyle oğlakları gösterelim. Git. Bir şey anlatırken çok fazla neler çektiğime odaklanamadım. İnşallah bolca oğlak görüntüsü sizlere sunmaya çalıştım ama gözükmüştür inşallah. Şöyle rahatsız edenler çıkıyor beni. Ama sayıları azaldı. Önceden yere oturduğum zaman hepsi yanıma toplanıyordu. Şimdi biraz daha ben yanlarına otursam da dışarıdan faydalanıyorlar.
Biraz daha büyümeleri lazım. Hala yanlarına çok fazla sokulamıyorum. Ayağa kalkıp uzaktan çekince de güzel gözükmüyor. Aslında yanlarına kadar girip çekmek istiyorum ama hemen yemeği bırakıp benim yanıma geliyorlar o zaman. Keçilerimiz ileride. Orada da var bir tane oğlağımız. Geneli beni takip ediyor. Yol kenarındayız. Arada kamyonların, tırların sesleri de gelebilir. Şöyle çökersek bana doğru koşar mı? Yok. Önceden olsa hemen koşa koşa gelirdi. Artık büyümüş. O zaman onu çekelim. Yanına şöyle gideyim. Biraz neler yediğinden, nasıl kopardığından. Çok yaklaşınca gene bıraktı geldi. Ya sen ye, sen ye. Hadi git. Bunlar da artık yavaş yavaş büyümeye başladı. İnşallah yenileri gelsin. Yenilerini de sizlere gösterelim. Küçükken çok tatlı oluyorlar. Ya tabii gene küçükler bunlar ama artık biraz büyümeye başladılar. Yeni doğumlarımız az kaldı. İnşallah yeni doğumlarımızla beraber, yeni oğlaklarımızla beraber sizlere yine bolca güzel görüntülerle videolar çekeriz. Bahar ayı da zaten geliyor. Çevre yeşil olursa daha güzel görüntüler de çıkar.
Evet, videonun sonunu oğlaklara ayırmak istedim. Yorumlarda gerçekten çok oğlak görüntüsü isteyen izleyicimiz var. Kızıyorlar hatta bazıları. Sürekli kendini gösteriyorsun diye. Evet, videonun sonuna birazcık denk geldi ama herhalde bolca gösterdik. 4-5 dakikadır oğlak gösteriyorum. Evet, videoyu artık yavaş yavaş kapatalım. Buraya kadar izleyen izleyicilerimize teşekkür ederim. İnşallah faydalı da olmuştur. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.